Merhabalar efendim. Gülseren Tarifler kanalına hoş geldiniz, şeref verdiniz. Birlikte reyhan reçeli ve reyhan şerbeti yapmaya ne dersiniz? Hazır mısınız? Çünkü mutfağımız bugün reyhanla şenlenecek. Mor rengiyle göz kamaştıran, kokusuyla mest eden reyhan. Sadece bir bitki değil, adeta bir doğa harikası. Vücudu toksinlerden arındıran, bağışıklığı destekleyen, ferahlık ve zindelik veren bir sağlık deposu. Stresi silip süpüren, sindirimi rahatlatan bu mis kokulu yaprak, şimdi reçel ve şerbet olarak sofralarınıza enerji katacak. Bu videoda reyhanın hem damağımıza hem bedenimize sunduğu güzellikleri keşfedeceğiz. Renkler, aromalar ve lezzet patlamalarıyla dolu bir tarif yolculuğu başlıyor. Hemen gerekli malzemeleri sayıyorum. Önce reçeli için gereken malzemeleri sayıyorum. 2 bağ reyhan, 2,5 su bardağı şeker, 3 su bardağı su, 3 limon tuzu tanesi, 1 tane limon. Şimdi de reyhan şerbeti için gereken malzemeler. 2 su bardağı şeker, 2 litre su, 1 limon. Reyhan nerede dediğinizi duyar gibiyim. Reçel için yaprakları kullanacağız, bitkinin kalan sap ve küçük yapraklı kısmından ise şerbet yapacağız. Reyhan artık pazarlarda kolaylıkla bulunabiliyor. Ülkemizde, özellikle Doğu Anadolu'da, Malatya, Arapgir başta olmak üzere Akdeniz ve Ege'de yetiştiriliyor. Şimdi müsaadenizle tarifime geçiyorum. Ben, reyhanı coğrafi işaret belgesi de almış olduğu Arapgir'den getirdim. Bunun için rengi daha koyu ve yaprakları büyük. Diğer yörelerde daha yeşile çalan bir renkte de olabiliyor. Şimdi reyhanımızı yıkadıktan sonra mümkün mertebe sert sap kısmını değil de yapraklarını ayıklamamız gerekiyor. Reçeli bu yapraklardan yapacağız. Uçlardaki çok küçük yapraklı kısımlarını almıyoruz. Ayıkladığımız kısımları atmayalım. Onları şerbet yapımında kullanacağız. Şimdi reçelimizin daha parlak ve canlı görünmesi, daha uzun süre dayanması ve biraz da lezzet vermesi için 2-3 tane limon tuzu parçası ekleyelim. Ardından bir limonun suyunu sıkıp yaprakların üzerine dökelim. Yarım bardak şekeri de yaprakların üzerine döküyoruz. Ardından reyhan yapraklarını elimizle ezmeden, yaprakları yırtmadan nazikçe yaklaşık 5 dakika ovuşturalım. Sadece hafifçe yumuşamalarını istiyoruz. Bu reçelin rengini etkileyecektir.
Orta boy bir tencerede 2 bardak şeker ve 3 bardak suyu kullanarak reçelimizi pişireceğiz. Şeker tamamen eriyip kıvam alana kadar reyhanları eklemiyoruz. Kaynayana kadar içerisine bir ince dilim limon atıyoruz. Yaklaşık 15-20 dakika kaynadıktan ve kıvam aldıktan sonra limon dilimini tencereden çıkarıp önceden hazırladığımız reyhan yapraklarını tencereye ekleyelim ve orta ateşte pişirmeye devam edelim. Reyhan yaprakları yumuşayıncaya kadar 15-20 dakika kaynatmaya devam ediyoruz. Yapraklar yumuşadığında ve reçel şerbeti kıvam aldığında ocağımızı kapatalım. Kısa bir süre bekledikten sonra reçeli sıcak sıcak kavanoza koyuyoruz. Bu arada unutmadan hatırlatayım. Reçeli kavanoza koyduktan sonra tencereyi yıkamayın. Öylece bekletin çünkü reyhan şerbetini pişireceğiz. Kavanozumuzun kapağını kapatıp soğumaya bırakıyoruz. Reçelimiz hazır. Reyhanın muhteşem aroması ile ilginç bir lezzet. Afiyet olsun. Artık reyhan şerbeti yapımına geçebiliriz. Reçel için yapraklarını kullandığımız reyhanların sap kısımları ile özellikle uç kısmındaki küçük yapraklar ve çiçekli kısımlarını kullanmadık. Bu kısımların hem rahiyası daha yüksek hem de reçelde hoş görünmez. Ayrıca pişerken küçülüp kuruyabilir ve içinde sert küçük tohumlar olabilir. Arta kalan reyhanları tencereye sığacak boyutlarda kesiyoruz.
Yıkamadan beklettiğimiz reçel tenceresine şerbet için hazırladığımız reyhanları koyalım. Üzerine bir limonun suyunu, 2 bardak şeker ve 2 litre suyu ekleyerek orta ateşte pişirelim. Reyhanlar suya rengini verene kadar kaynatalım. Reyhanlar suya iyice rengini verince şerbetimiz hazırdır. Ocaktan alıp soğumaya bırakıyoruz. Bir ince süzgeçle şerbetimizi süzüyoruz. Reyhan şerbetimiz ve reyhan reçelimiz hazır. Afiyet olsun. Şifa deposu reyhandan hazırladığımız reyhan reçeli ve reyhan şerbeti tarifim bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer tarifimi beğendiyseniz paylaş butonunu kullanarak sevdikleriniz ve arkadaşlarınız ile bütün sosyal medya uygulamaları üzerinden paylaşabilirsiniz. Kanalıma destek olmak için lütfen videoları sonuna kadar izleyin. Zaten sizi sıkmayacak, mümkün olan bütün evreleri göstererek, bütün püf noktalarını anlatmaya çalışarak yaklaşık 6-8 dakikalık tarifler yapıyorum. Desteğiniz çok önemli. Güzel yorumlarınızı da eksik etmeyin. Bir dahaki tarifte buluşana kadar hoşça kalın, sağlıkla kalın, kendinize iyi bakın.